Nadide Örgülere hoş geldiniz. Bugün size lastik babet çalışması yapacağım. Ee, alışılagelmiş lastik babetlerden farklı bir çalışma yaptım. Yeni bir soluk getirmek adına e, aralarını simli iple çalıştım. Lastik yerleri yine aynı. İçine kumaş kapladım. Daha otantik bir görüntü oluştu. E, altında e, dışarıda giymeyi planladığım için e, tabanlık yapıştıracağım. O yüzden altına çok özen göstermedim. Burada kumaşlar var kapatsın diye. İpim Alize Diva. E, tabanlığı tığlarken tek kat çalıştım. Üzerinde iki kat yaparak çalıştım Alize Diva'yı. Renk kodu şöyle. otuz altı numara renk kodu. Güzel bir çalışma oldu arkadaşlar. Önündeki süsünü siz farklı şekillerde de yapabilirsiniz. Ben şu şekilde ufak bir süs detayı yaptım. Ee, siz boncukla işleyebilirsiniz kendisini. Çalışmamıza başlayalım. Tabanlığım Rasim Uyar ama ben farklı tabanlık yapıştıracağım için çok önemli değil tabanlık. otuz yedi otuz sekiz numara bir çalışma oldu. Kumaşımı piyasada satılan yapıştırıcılardan herhangi biriyle yapıştırdım. E, tığlamama geçeceğim. Söylediğim gibi alt tarafı tek kat tığladım. Tığım yine üç numara bir yetmiş. Başlayalım. Kavisli kısmından başlıyorum. Kumaşımda delik açmadım. Zaten ince bir kumaş. El yordamıyla delikleri kolaylıkla bulabiliyorum. Burun kısmına kadar üçerli batarak tığlamamı yapacağım. Burun kısmında yedi noktaya dörderli, topuk kısmında da yine yedi noktaya dörderli batarak devam edeceğim. Şimdi ilk üçerli batmamı yaptım. otuz altı numarasında, otuz dokuz numarasında da aynı şekilde tığlama yapabiliriz.
Şu aralarda uzaklık fazla oluyorsa arkadaşlar birer tane zincir çekebiliriz. Oralara da çünkü batma yapıyorum ben üstünü işlerken. Burun kısmına kadar üçerli batarak işleyelim. Taban tığlamalarda e, numaralar fark etmiyor arkadaşlar. Mutlaka e, delik sayıları birkaç tane fazla oluyor. Bütün tığlamalar aynı. Eliniz alıştıkça siz de kolaylıkla yapabilirsiniz. İlk taban tığlamamı hatırlıyorum. Arkadaşımın videosunu açarak, defalarca açarak, bakarak yapmıştım. Nereye ne battığını. Ama şu an kolaylıkla kendim yapabiliyorum. Hatta farklı model çalışmalarına başladım. Siz de kolaylıkla yapabilirsiniz. Evet, burun kısmında yedi noktaya dörderli batacağız. Burun kısmına kadar işleyelim. üç sağda, üç solda, altı bir tane de tepe noktasında, dört olana kadar, yedinci deliğe gelene kadar işleyelim. Tekrar buluşalım. Burun kısmına geldim. Ee, burada şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi noktaya dörderli batacağız. Bir zincir çektim. bir, iki, üç, dört. yedi noktayı bu şekilde dörderli batarak işleyelim. Evet, yedi noktaya dörderli battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. üç bu tarafta, bir tepede, üç de bu tarafta. Ee, burada şimdi üçerli batarak devam edeceğim. Yanlış yapmışım burada. Bir tane fazla batma yapmışım. Şöyle bir zincir çektim. Devam ediyorum. Topuk kısmına kadar üçerli batarak devam edeceğim. Bir zincir.
Topuk kısmına kadar işleyelim arkadaşlar. Tekrar buluşalım. Topuk kısmına geldim. Burada yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi noktayı dörderli batarak devam edeceğim. Şu kalan kısımda yine üçerli olarak tamamlayacağım. Kumaşı mutlaka yapıştırın arkadaşlar. Bali derbe türü bir şeyle yapıştırın. Ee, soğuk yapıştırıcı. Ben yapıştırmadan da yaptım. Ee, şunu yapıştırmadan yaptım. Yapıştırıcım yoktu. Mutlaka şöyle toplanma yapıyor içinde. Ne kadar gerdirirseniz gerdirin. Ee, hani ben yaparım yapıştırmadan da olur falan demeyin. Ee, ben biraz zoru seviyorum. Ee, gerdire gerdire yaptığım halde hafiften bir toplanma yine oluyor ve tığlamak gerçekten çok zor oluyor. E, yapıştırdığınız zaman e, gördüğünüz gibi hiç zorlanmadan çok rahat bir şekilde tığlamamı yaptım. Alize Diva'yı da mutlaka ta- denemenizi tavsiye ediyorum. Muhteşem bir ip. Evet, tek katlı olarak kullanıldığında çok ince ama iki kat kullandığınızda harika bir iplik. E, kalitesi, parlaklığı gerçekten çok güzel, çok sağlam bir ip. Mutlaka deneyin derim. dört battım. Üçüncü dörtlümü yapıyorum. iki, üç, dört. Tepe noktasındaki dörtlü batmamı yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. iki, üç, dört.
Bir zincirimi çektim. Bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Son dördüncü batmamı yapıyorum. Dörderli batmamı. bir, iki, üçerli batarak devam edeceğim. Şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi noktaya dörderli battım. Üçerli olarak e, kapatacağım. Videomu bitirmeden önce kanalıma abone olmalı, olmayı, e, yorumlarla ve beğenilerle desteklemeyi unutmayalım. E, kamera arkasında gerçekten çok büyük bir emek var. E, sizin izlediğiniz on dakikalık, yirmi dakikalar video, videoların arkasında saatlerce verilen bir emek var. Özellikle babet çalışmalarında kırk dakika bir videonun arkasında üç saatlik, dört saatlik bir çalışma var. E, emeğe saygı açısından mutlaka destekleyin arkadaşlar. Videoları sonuna kadar izleyelim. Beğeni ve yorumlarla mutlaka emoji de olsa, bir kalp de olsa desteklemeyi unutmayın. Son batmamı yaptım. Burada bir tane kaydırmayla birleştiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Şimdi ben videomu kapatacağım ama babetimin üst tarafına başlayacağım. Yeni bir videoda daha görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.